Liklim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ateizm. Tüm tanrılara ve ruhsal varlıklara olan metafizik inançları ve dinleri reddeder. Ateizm aslında hani bilindiği üzere din ile ilgili bir kavram değildir. Tanrı ile ilgili bir kavramdır. Yani ateizm dinsizlik değildir. Ateist kısaca tanrı veya tanrıların varlığını hayal ürünü olarak bulan kişidir. Yani şöyle düşünün. Ateist tanrıyı inkar etmiyor. Tamamen Tanrı'nın varlığını reddediyor. İşte bu ateizm düşünce akımı Antik Yunan'da Sokrates düşünce akımı olarak lanse edilmiş. Ateizm dünya nüfusunun %2'sidir. İşte ateist ülkeler var. Ateist ülkelerden de söz edecek olursak, Arnavutluğun sosyalist lideri Enver Hoca ilk ateist devleti ilan etmiş. Diğer ülkelere bakacak olursak Japonya %65, Rusya %48 ateist oranına sahip. Ateizm inancını yorumlayacak olursak, ateizm felsefi inanç biçimidir. Cennet ve cehennem inancını tüccar mantığına benzetirler. Ateizm dinsizlik değil, reddetmektir. Ateizmle ilgili olarak mistik olayları daha sonraki videomuzda inceleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.